<clears throat> Şimdi gidiyorum pizza almaya. Tamam mı? Ondan sonra o bir tane gacı var. Bana butmadilik yaptı. Görüşeceğim onunla. Tamam. Heh. Gördünüz değil mi? Ne madilikler yaptı bana. İsmini paylaştım ya Sebiller. Paylaştım ya kız. <clears throat> Herman gel gel. Gel 2 dakika, fazla uzatmayacağım çünkü. Ha. Kürner Madi'den bana yaptığı madilikleri gördün değil mi? Bunu yapan gacı bana lalü diyor. Yıllardır lubunyaların içerisinde kalkıyor bana lalü diyor. O ekran görüntülerin hepsini aldım. <clears throat> Kızlar, Suzan,
Aşkım.
şimdi ben şeye çıkacağım da Eren'e doğru gideceğim de o hani bizim şey var ya, üçlü bir grup, Permasen.
Hı hı. Ha, evet evet,
Oradan şey yapalım buradan beraber gerek.
yapalım. Tamam. Ne zaman çıkacaksın?
Ben şimdi hazırım.
E hadi çık.
Pizza alırım. Ondan sonra konuşacağım.
Tamam.
Yayına son veriyorum efendim. İlerleyen saatlerde yine huzurlarınızda olacağım.
Tamam.
Çıkıyorum, sen şey yap oradan bağlamayı yap yani ekle burayı.
Tamam. Tamam hadi bay bay.